Evet, herkese merhabalar. Neredeyiz? Pastavicio'dayız. Bakın elimde bir pizza kutusu var. Hani bahsediyordum ya pizza kitlerinden. İşte tam olarak buradayız. Bakalım içerisinde ne çıkacak. Wow, tabii ki hemen ben et ürünlerini gördüğümde Gürkan Mix'le karşı karşıyayız. Benim ismimi taşıyor biliyorsunuz, Gürkan Mix. Başlayalım mı? Anlatmak istiyorum çünkü. Burada pizza hamurundan, ekşi mayadan, ekşi hamurdan yaptığımız ne var? Pizza hamurumuz tamamen açılmış. Bakın çok da güzel değil mi? Hiçbir şekilde hava almıyor. Pizza hamurumuz burada. Sonrasında pizza hamurumuzdan sonra neyi yapmamız gerekiyor? Sosumuz, pizza sosumuz. Aynı şekilde değil mi? Kabın içerisinde. Burada mozzarella peynirimiz olmazsa olmaz değil mi? Çok da güzel. Ben çok beğeniyorum. Gerçekten de bu mozzarella peyniri çok güzel. Sonrasında bakın sucuk. Benim ismimi taşıyor çünkü değil mi? Et olmalı içinde. Burada sosis ve burada da küp sucuğumuz var. Bir tık daha baharatı var. Onun dışında da burada mantar koymak istedim. Çok böyle daha yeşillikli bir pizza değil bu. Çünkü et yemek sevenler için bir pizza Gürkan Mix. Mısırımız var ve siyah zeytinimiz var. O halde şimdi tekrar yerini alacak olursak şöyle düzeltelim. Hepsini. Evet. Bakın. Burada. Ne yapıyoruz? Peki nasıl geliyor size? Şimdi kapatacak bu şekilde. Bakın. Sağını solunu. Burada da hemen bir etiketimi şu şekilde aldım. Evet. Siz açacaksınız. Buraya da kilitlemiş oluyorum. Gördüğünüz gibi pizza kitlerimiz Pastavicio. Peki. Evet, soruyu soruyorsunuz. Peki Gürkan Şef, sadece Gürkan Mix mi var? Hayır. Menümüzdeki bütün pizzaları bu şekilde evinize ne yapabilirsiniz? Sipariş verebilirsiniz. Hatta çok kısa bir süre sonra soğuk zinciri hiçbir zaman kırmayacağız. Soğuk zinciri kırmadan soğuk depolu araçlarımız da evinize kadar geliyor. Temas çok fazla etmeden bakın tamamen hijyenik, hijyenik. Burada bir nevi benim imzam var çünkü. Ben kapattık burayı, yani ben kapattım. İlk defa şöyle açtığınızda doğal olarak gördüğünüz gibi burayı sizin yırtmanız gerekiyor. Evet, kilit bu. Evet, pizza kitlerimizin ayrıca son bir şey var. İçerisinde benim tariflerimle broşürümüz de olacak. Aynı zamanda da nereden? Pastavicio'nun Instagram adresinden de tariflerini alabilirsiniz. Afiyet olsun.